Arkadaşlar merhabalar. Bugün diğerlerinden çok daha farklı bir konuyla bir arada bulunacağız. Niye diğerlerinden daha farklı konu? Çünkü başlangıçta hatırlarsanız üniversiteye girecek öğrenciler için bazı çekimler yapmıştık. Yatay geçiş, çap gibi böyle değişik konuları işlemiştik. Bu sefer tıp fakültesi öğrencilerine özgü bir konuyu işlemek istiyoruz. Niye bu konuyu seçtik? Çünkü yeni bir konu, yeni bir kavram. Buna hem öğrenciler için hem de bununla ilgilenecek olan hocalar için faydalı olacağını düşündük. Şimdi arkadaşlar bugünkü konu olarak tıp bilim doktorası bütünleşik programı işleyeceğiz. Kısaltma olarak MD PhD olarak ifade edebiliyoruz. Yeni bir yönetmelikle oluştu. Ancak gerçekçi olursak 20 yıl önce Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde uygulanmış olan bir program şimdi bu yönetmelikle birlikte diğer tıp fakültelerinde de uygulanmış olacak. Umut ediyoruz ki benzer bir bakış açısını tıp gibi 5 yıllık olan diğer programlar, diş hekimliği, veteriner hekimlik, eczacılık, hukuk gibi bunlarda da uygulansın. Niye bu bölümleri saydım? Bu bölümleri sayma nedenim şu. Tıp biliyorsunuz 6 yıl, bu saydığım bölümler 5 yıl okuyor ve mezun oldukları anda yüksek lisans kabul edilen bir diplomayla mezun olmuş oluyorlar. Şimdi bütünleşik programın amacı nedir diye baktığımız zaman amacı şunu görüyoruz. Tıp fakültesi öğrencisiyken başarılı olan öğrencileri bu aşamada keşfedip hem klinik hem laboratuvar araştırmaları üzerine eğitim yapma imkanı sağlamak. Ana amacı bu. Baktığımız zaman toplamda minimum 8 yıl içinde mezun olma imkanı var. Ve bu 8 yıl içinde hem hekim hem doktoralı mezun haline gelmiş oluyor. Şunu ifade etmek gerekiyor. Türkiye'de doktor iki anlamda kullanılıyor. Hem hekim hem bilim doktorası olarak. Aslında hekim Arapça kökenli ama bu coğrafyada içi daha dolu bir kavram. Örneklerini biliyoruz. İşte başhekim, diş hekimi. Aynı şey hakim, hakem, değil mi? Bütün bu karar verici mesleklerde de geçerli. Neyse konuyu dağıtmayalım. Sonuçta bu programdan mezun olanlar nasıl uzman hekim var? Bunlar da doktoralı hekim olarak mezun olmuş olacaklar.
Şimdi biraz önce ifade ettim başarılı öğrenci. Diyeceksiniz ki hocam zaten bu arkadaşlarımız başarılı, tıp fakültesini kazanmışlar. Doğru, haklısınız. Çünkü tıp fakültesini kazanabilmek için sayısalda ilk 50 binde olmak gerekiyor ve bir emek lazım. Yönetmelik diyor ki tamam, tıp fakültesine girmiş olsun, yerleşmiş olsun, bu imkandan ilk 5000'de olan öğrenciler faydalanabilir. Ne demek? İlk 5000'deki öğrenci, sayısal 5000'deki, ama bu 5000 tıp fakültesi öğrencisi anlamına gelmiyor. Niye ilk 5000'deki öğrenci tıp fakültesi anlamına gelmiyor onu da söyleyeyim. Çünkü bu sayısal 5000 içinde işte Koç, Boğaziçi, Bilkent, ODTÜ, Sabancı, İTÜ gibi üniversitelerin mühendislik bölümüne giren öğrenciler de var. Demek ki ilk 5000 dediğimiz zaman 5000 tıp öğrencisini anlamamamız gerekiyor. Bu bir miktar daha düşmüş olacak. Şimdi bu çekimi yapmadan önce birazcık çalıştım ve 2021 ösym sonuçlarına baktım. 2021 ösym sonuçlarına göre tamamı ilk 5000'de olan tıp fakültelerini çıkartmış oldum. Bunlar neler? 2021 sonuçlarına göre söylüyorum. Medipol Üniversitesi'nin İngilizce tıbbı, Koç'un İngilizce tıbbı, Acıbadem'in İngilizce tıbbı ama bunların hepsi burslu. Aynı şey Medipol'ün Türkçe tıbbı burslu, Yeditepe'nin Türkçe tıbbı, Hacettepe'nin Türkçe ve İngilizce tıbbı, TOBB Üniversitesi Ankara'daki Tıp Fakültesi'nin burslu bölümü, Cerrahpaşa Tıp, Çapa Tıp, İstanbul Tıp yani. Onun dışında Ankara Üniversitesi Tıp, Koç Üniversitesi'nin %50 İngilizce bursluları, Bahçeşehir'in İngilizce tam bursluları, Ankara Üniversitesi, İzmir'deki Ege Üniversitesi, Başkent İngilizce Tıp bursluları, Bezmi Alem'in bursluları ve Marmara Üniversitesi'nin İngilizce Tıp Fakültesi'nin tüm öğrencileri. Bu öğrencilerin tamamı ilk 5000'de yer alıyor. Yani bu toplamda geçen yıl onun sayısını da hesapladım. 2085 tane öğrenci. Pekala Türkiye'deki ilk 5000'de puan durumu nedir? Sayısal olarak 472.7 puan alan ilk 5000'de olmuş geçen yıl. Pekala biraz önce saydığım fakültelerin tüm öğrencileri bu kapsam içinde. Diğer fakültelerde neler var? Diğer fakültelerde listeyi ekrana veriyorum şu anda. Tek tek okumak istemiyorum. Bunların içinde Taban ve tavan puan arasındaki farklılığa baktığınız zaman o ilk 5000'in içinde olan öğrenciler var. Ama kaç kişi olduğunu bilmiyoruz. Belki bir kişi, belki 10 kişi. Her fakülteye göre değişir. Artık öğrenci arkadaşımız kendi durumuna bakacak. Biraz önce söylediğim puandan yukarıdaysa veya sonuç kağıdında ilk 5000'de görünüyorsa buna başvurma imkanı var. Şimdi başvurma dedik. Programa kabul koşulları neler? Birazcık onlar üzerinde duralım. İlk madde ilk 5000'de olmak, yeterince detaylı durduk. İkinci madde yabancı dil puanından 80 puan almak. Bu ne demek? <clears throat> ÖSYM'nin yaptığı YDS, YÖKDİL gibi sınavlar var. Veya ösym tarafından kabul edilen TOEFL, IELTS gibi sınavlar var. Bunların denkliği mümkün. Bu sınavlardan en az 80 almak önemli. Burada tabii ki İngilizce tıpta bulunan arkadaşlar Türkçe tıplara göre daha avantajlı oluyor. Bir diğer konu, ilk 5000'de başarılı öğrenci ama biz bu başarılı öğrenciyi daha başarılı istiyoruz. Yani birinci ve ikinci sınıfta not ortalaması olarak 4 üzerinden en az 3 olması gerekiyor. Hatırlarsanız daha önceki çekimlerde çapla ilgili, çift anadalla ilgili yaptığımız çekimlerde de benzer şart vardı. Geldik diğer bir konuya, ALES. ALES bir ösym tarafından yapılmış bir sınav. Bundan da en az 80 almak gerekiyor. Şimdi burada bir aç parantez yapalım. Danışman hocalara burada bir görev düşüyor. Çünkü bu öğrencileri ALES sınavına yönlendirmeleri gerekiyor. Birinci ve ikinci sınıfta bu öğrencileri ALES sınavına yönlendireceğiz ki üçüncü sınıftan itibaren bu başvuru koşullarını sağlamış olsunlar. Bir diğer nokta kabul mülakatından başarılı olmak. Bu ne demek? Demek ki belli bir kontenjanımız var. Bu kontenjan ilan edilecek. Bu kontenjan ilan edildikten sonra sadece puanlarla değil, öğrencinin aldığı puanla değil, aynı zamanda üniversitenin yaptığı bir mülakat olacak ve bu mülakattan geçme şartı olacak. Ve son nokta diğer şartlar. Yani üniversite kendine diğer şartları da eklemiş olabilir. Bunun için bir senato kararı alınmış olması gerekiyor. Baraj puanı veya başarı sıralamasını üniversite daha yükseltmiş olabiliyor. Demek ki biraz önce söylediğimiz bu ilk 5000'de olma, 80 puan başarı notu ortalaması daha da arttırılabilir üniversite tarafından. Şimdi geldik bu program nasıl uygulanacak? Bunun detaylarına.
İlk başvuru için ikinci sınıfın sonunda olmak gerekiyor. Niye ikinci sınıfın sonunda olmak gerekiyor? Çünkü bir not ortalaması, birinci ve ikinci sınıfın ortak not ortalamasına ihtiyacımız var. İkinci sınıfın sonunda başvurular alınıyor. Ardından üçüncü ve dördüncü sınıfta staj ve derslerinin yanı sıra doktora hazırlık dersleri alınmış oluyor. Yani bu öğrenci aynı zamanda hem tıp fakültesi öğrencisi hem de sağlık bilimleri enstitüsünün veya lisansüstünün enstitü öğrencisi ve öğrencilik haklarından faydalanıyor. 3. ve 4. sınıfta bu doktora hazırlık derslerini aldıktan sonra ana kayıt 5. sınıfta. Yani 5. sınıfta artık akademik kurulun öngörüsüyle yaptığı teklif doğrultusunda öğrenci transferi gerçekleşiyor ve bu transfer sonucunda doktora programında tam kayıtlı öğrenci oluyor. Şimdi hassas nokta burada başlıyor. 5. sınıfı bitirdikten sonra tıp fakültesi öğrenciliğine ara veriliyor ve internliğe başlamadan 2 yıl boyunca doktora ile ilgili çalışmalarını yapıyor. Tez çalışmalarını. Ve bu tez çalışmaları süresince aslında öğrencinin her iki yerde de kaydı var. Ama tıp fakültesinden mezun olmadan 5. sınıfın sonunda bu ara dönemde teziyle ilgili çalışmaları toparlıyor ve kredilerini başarılı olarak bitirdikten sonra tıp fakültesinden mezuniyet hakkıyla beraber tezini savunuyor. Ve bu tez savunmayı başarıyla bitirirse her iki diplomayı da aynı anda almış oluyor. Eğer tez savunmasında başarısız olursa öğrenciye tekrardan en fazla 12 ay olmak üzere bir hak veriliyor ve bu hakkın sonunda tezi başarıyla sunması isteniyor. Pekala, bunlar hep iyi senaryolar. Bir diğer senaryo programdan çıkartma. Eğer o doktora hazırlık döneminde, yani 3. ve 4. sınıftaki hazırlık döneminde eğer not ortalaması 4 üzerinden 2,5'un altında olursa öğrencinin programla ilişiği kesiliyor.
Bu ne demek? Öğrenciyi hep başarılı düzeyde tutmak gerekiyor. Eğer doktora çalışmasında normal tıp fakültesi derslerinde aksama olursa, ki bunu not düşüşüyle anlayabilmiş oluyoruz. Böyle bir durumda deniyor ki hayır, doktora sana çok, sen normal lisansına yani tıp fakültesi öğrenciliğine devam et. Şimdi buna ilişkin ek koşulları senato kararı alabilmek mümkün. Bu koşullar daha da ağırlaştırılabilir ama yönetmelik en azından 4 üzerinden 2,5'u ifade ediyor ki programdan çıkartılmış olması için. Ama programdan çıkartılmış olması tıp öğretimine kesinti anlamına gelmiyor. Burada tıp öğretimine devam edebiliyor. Bu tüm anlattıklarım birazcık özellikle son slide karmaşık olabilir. Özetlersek bu programın temeli aslında biraz önce ilk başlangıçta açılırken söylemiştim. Hacettepe'de atılmış. Koç Üniversitesi'nden nöroloji hocası Atay Vural'ın attığı bir tweet var. Ona dayanarak şu bilgiyi aktarayım. Hacettepe bu konuda 200 tane öğrenci almış şu ana kadar ve 46 öğrenci de mezun olmuş. Şimdi yeni yönetmelikte Hacettepe'deki bu imkanı diğer üniversitelere de açılmış oldu. Ve öğrenciler lisans okurken, yani tıp fakültesi okurken araştırma konusunda kendilerini geliştirebilecekler. Bu güzel bir şey. Tabii bunu yaparken umarım Türkiye'deki hekimler neden yurt dışına kaçmaya başladılar ve ne yapılması gerektiği de düşünülür ki şöyle bir gerçeğimiz var. Öğrenciler şu anda tıpta uzmanlık TUS sınavına hazırlanmak yerine Almanca, Hollandaca gibi dil kurslarına yazılmaya başladılar. Bu son derece üzücü bir gerçek. Evet, bugün çok farklı bir konuya değinmiş olduk. Yeni bir konuya değinmiş olduk. Kapatırken abone olmayı unutmayın diyorum ve yüzünüz hep gülsün. Görüşmek üzere.